Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Transferde sıcak günlere girdik arkadaşlar. Artık Avrupa'da transfer piyasasında son gün, hatta son saatler diyelim. Ve Galatasaray'da birçok futbolcuyla görüşüyor. Temasları sıklaştırmış durumda. Özellikle 3-4 tane futbolcuda gerçekten bir yoğunlaşma var. Bunları konuşacağız şimdi. İsterseniz savunmadan başlayalım. Olsen'le ilgili en son size verdiğim bilgi neydi arkadaşlar? Galatasaray 3,5 milyon euroya yükseltti teklifini. Genk kulübü ise 4,5 milyon euro istiyor demiştim. Arada 1 milyon euroluk bir fark vardı. Ben yavaş yavaş o farkın da kapanacağına, daha doğrusu 4 milyon euro gibi bir rakamda buluşulacağını ve Olsen'in artık Galatasaray forması giyeceğini düşünüyorum. Zira Luyindama'yı gönderip oraya Olsen çekmek şart. Luyindama'nın da ben tabii Eylül ayı içerisinde olur bu. Katar'a veya Arabistan'a vesaire transfer olmasını bekliyorum. Oradan ciddi teklifler geliyor. Ciddi derken yani isteyen kulüpler çok büyük paralar öneriyorlar anlamında değil. 1,5 milyon euronun üzerinde bir bonservisi görebilmiş değil. Bunu belirteyim. Ama ilgilenen kulüpler var. Olsen transferini bekleyelim sevgili arkadaşlar. Ben sol taraf için birçok oyuncu yazılıyor. Reguilon yazıldı. Onun öncesinde Ballo-Touré konuşuldu. Jordan Amavi ismi çıktı. Ben sol bek beklemiyorum. Kaynağımı açıklamayacağım ama açıkçası ben sol bek transferinden vazgeçildiğini duydum. Çok güvendiğim bir isimden sol bek transferi öncelik olmaktan çıktı şeklinde bir haber aldım ama gelirse de büyük ihtimal Ballo-Touré olur. Ballo-Touré de öyle çok ahım şahım bana göre bir sol bek değil. Ben sol bek transferi beklemiyorum. Ama Evander'i bekliyorum sevgili arkadaşlar. Evander transferi bence Galatasaray'da gerçekleşecek. En başından beri Galatasaray tok alıcı pozisyonundaydı. Uzun süredir Midtjylland kulübüyle pazarlık yapıyordu. Hatta onlar da böyle çok satmaya istekli değilmiş gibi davrandılar. Çetin bir süreç yaşandı. Bu bölümde özellikle Evander'in Galatasaray'a gelmek için çok gayret gösterdiğini sizlere ilk olarak aktarayım. Yani Evander her fırsatta Midtjylland yöneticilerine gitmek istiyorum dedi. Çünkü Galatasaray'dan kazanacağı para şu an Midtjylland'dan kazandığı paranın 3 katı. Galatasaray temiz, kılçıksız 1 milyon 300 bin euro artı başarı bonusları verecek. Şu an onun 3'te 1'i kadar yaklaşık kazanıyor. Yani 450 bin euro civarı bir para kazanıyor. Aşağı yukarı 3'te 1'i kadar diyelim. Galatasaray'da çok daha iyi bir para kazanacak. Bunun için sürekli bir şekilde Galatasaray yöneticileriyle özellikle Erden Timur'la temas kurdu Midtjylland. Her seferinde Galatasaray'a gelmek istediğini söyledi. Hatta Bazı gazeteciler üzerinden de hep bu Galatasaray taraftarının camiasının ilgisini sıcak tuttu. Ben artık Evander transferinin son aşamaya geldiğini düşünüyorum. Evander'le ilgili Rangers'ın bir ilgisi vardı. O transferin de olacağına inanmıyorum. Hatta yani 1 Eylül'e girdikten sonra en güçlü kulüp, tek kulüp Galatasaray kalacak ve ben Midtjylland'la anlaşılacağını kendi adıma söyleyebilirim. Son problem neydi Evander'de? %20'lik bir pay istiyorlardı. Galatasaray da bu payı vermek istemiyordu. Bir şekilde bu problem çözülecek. Onu da inşallah Galatasaray kadrosuna katacak ki Galatasaray'ın rotasyonundaki en değerli parçalardan biri olacak. Oraya mutlaka ve mutlaka bir Evander çekmek lazım. Evander'i hep anlatıyorum. İster Mertens'le kullanın, 8'e çekin. Mertens 10 numara veya forvet arkası oynasın. İsterseniz Mertens'i kanada çekin. Evander 10 numarada oynasın. İsterseniz Mertens'i sistemde Mertens'in bütün sorumluluklarını Evander'e versin. Onun da üstesinden gelebilecek bir oyuncu. Büyük ihtimalle de şu formuyla Sergio Oliveira'yı da keser. Yani Oliveira biraz daha güçlenene kadar, formunu yakalayana kadar hamle oyuncusu olur. Kanat için iki tane oyuncu şu an ciddi anlamda Galatasaray bastırıyor. Bir tanesi Lucas Moura ki gelirse çok, yani ben çok tanımıyorum oyuncuyu açıkçası. Videolarını izledim, kaliteli bir isim. Türkiye Ligi'nde fark yaratacak bir isim. Galatasaray Lucas Moura ile görüşüyor şu an, temas halinde. Ama benim A planında tuttuğum, ki Galatasaray yönetimi de bence A planında tutuyor, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder kendisine İtalya'dan ve farklı ülkelerden gelen teklifleri reddetmiş durumda. O da 1 Eylül itibariyle Galatasaray'a gelebilecek kıvama gelecek. Yani o noktada olacak çünkü Avrupa'daki büyük liglerde transfer dönemi kapanacak ve Cengiz Ünder de eğer bugün yarın o gelen teklifleri kabul etmezse, bir anlaşma olmazsa Galatasaray en güçlü kulüp olacak. Lucas Moura için de geçerli bu. Açıkçası ama benim birinci tercihim yerli olması nedeniyle Cengiz Ünder olacak. Cengiz Ünder ve Lucas Moura için de Galatasaray'ın yoğun temaslar içerisinde olduğunu söyleyelim. İkisi birden gelir mi? Gelmez. Öyle bir bütçe yok ama bir tanesi Galatasaray'ın kadrosuna katılacak. Tabii gidecek oyuncular da var. Onu da sonda konuşuruz. Gelelim santrafor pozisyonuna. Bütün enerji şu an Shamar Nicholson'da. Shamar Nicholson için düzeltiyorum, özür dilerim. Shamar Nicholson'ı ben istediğim için bütün enerji Shamar Nicholson'da dedim. Aslında benim bütün enerjim Shamar Nicholson'da. Anlatırım birazdan. Bütün enerji Icardi'de değerli arkadaşlar. Icardi için de Artık yani Icardi Galatasaray'a kaldı diyebiliriz. Ben Juventus vesaire anlaşacaklarını da zannetmiyorum. Türkiye'den Fenerbahçe'nin de teklif yapabileceği konuşuluyor. O bütün dengeleri değiştirebilir, karıştırabilir. Çünkü Fenerbahçe biliyorsunuz Ali Koç böyle zamanlarda elini cebine atıp bir anda çok anlamsız fiyat yükseltmeleri, çok aşırı fiyat yükseltmeleri yapabiliyor. O zaman tabii Icardi Galatasaray işi bozulabilir ama Avrupa'da bir başka kulübe gideceğini düşünmüyorum. Kısa bir süre içerisinde de Icardi, yani 1 Eylül sonrası Galatasaray'a imza atacaktır düşüncesindeyim. Ki gelen bilgiler o yönde. Ama ve lakin Icardi olmadı. Shamar Nicholson Galatasaray için B planında bekleyen oyuncu. Piatek de vardı. Piatek başka bir kulüple anlaştı. Artık Shamar Nicholson Salernitana'ya gitti galiba. Ki onlar Erik Botheim'i de almışlardı. Piatek gündemden kalktı. Shamar Nicholson, hatta benim kişisel isteğim bu. Galatasaray'da bence hamle yapabilir. Artem Dovbyk de düşünülebilir. O da yine Galatasaray'da iyi işler yapabilecek santraforlardan biri. Açıkçası yani kısa bir süre kaldı artık. Yani maksimum 7 Eylül'e kadar Galatasaray 4 tane bence iyi futbolcu kadrosuna katacak. Hatta belki de şöyle bir şey yaşanacak 1 Eylül sonrası. Kulüplerde kalan, gönderilemeyen futbolcular için en değerli pazar Türkiye olacak ve menajerler farklı farklı oyuncuları Galatasaray'a, sadece Galatasaray'a da değil diğer kulüplerimize de önerecekler. Oradan başka isimler de ortaya çıkabilir. Bunu da yine hepimiz bilelim. Ama şu an Icardi üzerinde yoğun bir çalışma var. Icardi'ye en iyi teklif Galatasaray'dan gelmiş durumda. Ben 1 Eylül sonrası Icardi'nin de Galatasaray'a imza atmasını bekliyorum. Olmazsa çok üzülür müyüm? Üzülmem. Shamar Nicholson'ı bitirirsin. Shamar Nicholson bence şu an Galatasaray'ın aradığı santrafor tipolojisinde kanatlara gelen, ceza sahasında etkili, fizikli, stil olarak Haji Wright'a, Antalyaspor'un santraforuna benzeyen bir oyuncu. Galatasaray için fena olmaz. Gidecek oyuncuları da açıkçası sizlerle konuşalım. Emre Taşdemir zaten biliyorduk Galatasaray göndermek istiyordu. Ömer Bayram için yine aynı şekilde. Luyindama, Omar Ali Abdullah'ı, Oğulcan Çağlayan bildiğim kadarıyla hala takımda. Bu oyunculara da 1-7 Eylül arası takım bulmaları istenecek. Oradan gelen teklifleri kabul etmeleri istenecek. Galatasaray'da 4-5 tane futbolcuyla da ayrılık söz konusu. Çok astronomik bir teklif gelmediği sürece, mesela 9-10 milyon euro gibi bir para gelmediği sürece de Galatasaray Sacha Boey'u satmayı düşünmüyor. Sacha Boey da Galatasaray'ın rotasyonunda olacak. Hızlıca bir transfer turu yaptık. Tabii canlı yayınlarda daha detaylı bilgiler de vereceğiz. Yayını beğenirseniz, kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.